Lokman Hekim, Van Hastanesi'ne İstanbul, Antalya ve Bilecik'ten gelen ve masada kalırsınız denildiği için dönüş biletlerini almayan hastalar, yapılan başarılı ameliyatla sağlıklarına kavuştu. Lokman Hekim Van Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Halil Başel, 20 yılda yaptığı 300'e yakın glomus tümörü ameliyatıyla dünyada bu alanda birinci sırada yer alıyor. Hastanede uzunca yıllardır hizmet veren Profesör Doktor Başel, yaptığı glomus tümörü ameliyatıyla Türkiye başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden hasta kabul ediyor. Bu çerçevede son olarak Bilecik'ten Ayşe Akkuş, Antalya'dan Ömür Topçu ve İstanbul'dan gelen Efecan Çetinkaya isimli hastalar yapılan başarılı ameliyatla sağlıklarına kavuştu.
Glomus tümörü çok ender görülen bir hastalık. Yani bir hekimin hayatında birkaç kez gördüğü bir hastalık. Ondan dolayı tedavisi de herkes tarafından yapılmıyor. Birçok hekim de ne yapacağını bilmiyor. Hastaları genelde takip edelim diyor. Biz tabii bu hastalığı çok yapan bir hastaneyiz. Ben yaklaşık 300'e yakın tümör ameliyatı yaptık. Şu anda da bir hekimin hayatında görebileceği 2-3 hastanın 3'ünü aynı anda 2 gün içerisinde ameliyat ettik. İl dışından gelen hastalarımız. Birisi İstanbul'dan geldi, birisi Bilecik'ten geldi, birisi de Antalya'da kalıyorlar ama Mardinliler. 3 hastamızı da 2 günde ameliyatını yaptık. Hatta bir hastamıza çok riskli demişler. Biz geliş ve dönüş biletinizi alın gelin dedik. Hastamız dönüş biletini riskli olduğu için almak istememiş. Burada dönüş biletinde sorun yaşadık. Yani Bursa'dan bir hastam gelmişti. Onda da aynı problemi yaşamıştım. Dedik niye dönüş biletini almadınız? Hocam dediler, masada kalır denilen bir ameliyat için siz bize dönüş bileti dediniz. Biz o yüzden almadık. Allah'a şükür üçünün de bir problem yaşamadan ameliyatlarını yaptık. Kaldı ki bu ameliyatları biliyorsunuz insanlar niye İstanbul'dan, Bilecik'ten, Antalya'dan buraya geliyor? Çünkü hastalara genelde çizilen tablo ya ölürsün, ya felç kalırsın, ya sakat olursun. Yani böyle bir tabloyla, bu psikolojiyle geliyorlar. Ve Allah'a şükür bakın üçünü de ameliyatını yaptık. Hiçbir sorun da yaşamadık. Üçünü de taburcu edeceğiz.
3-4 doktora birden gittim. İlk gittiğim bütün doktorlar bana biyopsi önerdi. Ya bu hastalığın ismi zaten bilinmiyor doğru düzgün. Daha sonra MR'lardan sonra işte abim sağ olsun Van'da bir doktor olduğunu sosyal medyadan görmüş, araştırmış. Biz de Van deyince şaşırdık bir. Ama daha sonra araştırdık Halil Hoca'yı, gördük. Allah razı olsun, yani biz gerçekten helalleşerek geldik. Hani masada kalırız. Kızım günler boyunca peşimden ağladı. Anne ya geri dönemezsen diye. Çok şükür, Allah'a şükür. Yani hani hiçbir hayal kırıklığına uğramadık ve gerçekten hiç kimse doktor aramasın Halil Hoca dışında bu hastalığı Yakalananlar.
Halil Hoca tekrardan beni ameliyat aldı. İşte Allah razı olsun, hiçbir şekilde yine bir yan etkisi olmadan bir gün sonra taburcu olacağım. Halil Hoca'nın elleri dert görmesin. Çok teşekkür ederim.